yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi beş Perşembe. İbrahim Güneş, Free C H P. C H P'liler on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne astıkları pankarta neden Free İmamoğlu yazdılar? Neden İmamoğlu'na özgürlük değil de Free İmamoğlu? Aslında bazen bir resim, bir karikatür binlerce kelimeye bedeldir. C H P lideri Özgür Özel'in avuçları patlayıncaya kadar alkışladığı o pankart üstünden size bir okuma yapayım. Kararı da siz verin. Zira benim baktığım yerden durum şöyle görünüyor. İstanbullu kar çilesi çekerken gizlice İngiliz elçiyle balıkçıda buluşan bir İmamoğlu var. Aynı İmamoğlu A B D elçisi karşısındaki iki büklüm I am okay mesajı verdi. Sonra aynı İmamoğlu Zoom darbesiyle şaibeli bir kurultayla Kılıçdaroğlu'nu devirdi. Yerine Özgür Özel'i getirdi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel B B C'den İngiltere'ye seslendi. "Bizi yalnız bıraktınız, terk edilmiş hissediyoruz" dedi. Bu manda himaye ister gibi görünen sözlere her kesimden gelen tepkileri sallamadı bile. Üstüne bu kez Sosyalist Enternasyonel toplantısında İngiltere'ye seslenip "Erdoğan'ı değil bizi tercih edin, İngiltere'nin çıkarlarını biz daha iyi koruruz" anlamına gelen bir konuşma yaptı. Aynı Özgür Özel'in Abdülhamit Han'ı devirenlere atıf yaparak, aynı Özgür Özel'in Abdülhamit Han'ı devirenlere atıf yapıp "Biz bu mücadeleyi yüz elli yıldır veriyoruz, biz Jön Türklerin tarafındayız" açıklamasını da yabana atmayın hani. Şimdi şu gazete küpürüne de bir bakın ve kararı siz verin. Zira Özel'in devamıyız dediği Jön Türklerin bazıları Abdülhamid'i devirme uğruna İngiltere Büyükelçi Gerard Lowther'ın at arabasına beygir dahi olmuştu. Bu yüzden Özel'in açıklamalarını da on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne Free İmamoğlu pankartı açmasını da yabana atmayın. Ve unutmayın ki o köprü on beş Temmuz'daki darbe girişimine direnişin otuz dört şehitle verdiği bir bağımsızlık sembolü olmuştur aynı zamanda. Üstelik C H P'nin gittiği bu yol daha önce de denenmiştir. C H P'nin bir dönem her kürsüden serbest bırakılsın diye haykırdığı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Soros'un Türkiye şubesi dediği Osman Kavala'yı hatırlarsınız. on büyükelçi Kavala derhal serbest bırakılsın diye deklarasyon yayınlamıştı. Erdoğan'ın istenmeyen adam ilan ederiz resti sonrası da hepsi iç işlerinize karışamayız, Viyana Sözleşmesi'ne bağlıyız diye açıklama yapmıştı. Yani demem o ki C H P'nin anlayacağı şekilde söylemek gerekirse bizim ihtiyacımız olan Free C H P, yani yerli ve milli bir partidir. Türkiye'nin ihtiyacı olan gerçekten Atatürk'ün kurduğu C H P'dir. Zira bu C H P'nin Türkiye'nin sorunlarını çözeceğini düşünenlerin oranı yüzde on yedi civarındadır. C H P umut olmaktan hızla uzaklaşmaktadır. Takdir milletin elbette. İ B B'de yağma düzeni. İmamoğlu suç örgütü soruşturmasında görev alan çok kritik bir isimle bir araya gelme fırsatımız oldu. Net olarak şunu söyleyebilirim ki soruşturmayı yürüten ekip kendisinden çok emin. Birinci dalga operasyonu buzdağının görünen kısmıysa ikinci, üçüncü ve dördüncü dalga operasyonları buzdağının biraz daha ortaya çıkmasına vesile oldu. Savcılık makamının iddiasına göre İ B B'de şoföründen belediye başkanına kadar zincirleme bir yağma düzeni oluşturulmuş. Örgütlü bir şekilde soygun zinciri kurulmuş. Bu yüzden soruşturmada mesafe alındıkça bu zincir en zayıf halkalarından kopmaya başladı. İlk başta savcılık itirafçı peşinde koşarken şimdilerde yeni itiraflar kendiliğinden gelmeye dahi başlamış vaziyette. Yani önümüzdeki dönemde dosyaya yeni bilgi, belge, ses kayıtları, görüntüler eklenirse şaşırtıcı olmayacak gibi görünüyor. Yılların gazetecilik refleksi her daim bu tür soruşturmalarda ihtiyatlı olmak, iddianameyi görmek gerekir diye düşünüyorum. Ancak soruşturmaya dair öyle detaylar paylaşılıyor ki hayatın doğal akışına hiç ama hiç uymuyor. Birkaç örnek vereyim. Kararı siz verin. Örneğin İmamoğlu gözaltına alınmadan hemen önce cep telefonlarından birini koruma müdürüne saklaması için veriyor. Koruma müdürü özel kalem müdürüne veriyor. O da İ B B Bilişim Daire Başkanı'na teslim ediyor. Bilişim Daire Başkanı da telefonu saklama ihtiyacı hissediyor. Üç isim de bir dakika ben niye savcılığın aradığı bir telefonu saklıyorum diye sorma ihtiyacı hissetmiyor. Savcılık şimdi ele geçirilen o telefonun şifresini çözmeye çalışıyor. Ancak burada daha dikkat çekici olan bir başka bilgiyi paylaşayım. İmamoğlu gözaltına alındığı gün üstünde olan cep telefonunun şifresini de savcılığa vermemiş. Yani savcılığın elinde şifresi bilinmeyen şu anda iki telefon var. Peki C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in söylediği gibi telefonlar tertemizse neden bunca gizlilik var? Ya da Özel her hafta ziyaret ettiği İmamoğlu'ndan telefon şifrelerini isteyip avukatlar huzurunda telefonların açılmasını talep etse ve tüm bu sis perdesini aralasa olmaz mı? Öte yandan İmamoğlu'nun şu oteldeki meşhur buluşmasında kamera bantlanmasıyla ilgili olarak Özel, bunlar rutin uygulama, ben çorbacıdayken bile bantlanıyor demişti. Ama rutin olmadığını gördük. Zira savcılığın elindeki yirmi iki görüntüden sadece üçünde kamera bantlandığı ortaya çıktı. Öte yandan dikkat çekici bir başka ayrıntı ise kamera bantlarken bavullar var. Kamera açıkken bavullar yok. Ayrıca C H P'ye çok yakın bir ismin oteli de mercek altında. İmamoğlu'nun bazı buluşmalarını da burada yaptığı iddiası araştırılıyor. Savcılık aynı zamanda tanıklardan birinin öne sürdüğü rüşvet pazarlığının videosunu da bulmaya çalışıyor. Asıl böyle bir görüntü varsa ortaya döküldüğünde C H P Genel Başkanı Özel ne söyleyecek biz de merak ediyoruz. Zaten sosyal medyaya düşen ses kayıtları C H P'liler tarafından yeterince utanç verici. İmamoğlu suç örgütü soruşturmasında esas savcılığın dalmaya hazırlandığı bir başka alan daha var. Zira iddiaya göre yurt dışından alınan metro kredileri buharlaşmış vaziyette. İmamoğlu'nun düşük faizle aldık dediği milyarlarca doların İ B B iştiraklerine dağıtıldığı, oradan da buharlaştığı iddiası var. B D D K şimdi bu paranın izini sürüyor. Metro inşaatında çalışan müteahhitler biz hak edişlerimizi alamadık diye sızlanıyor. İstanbul için alınacak metro vagonları da ortada yok. Bu yüzden nereye el atsanız İ B B'den yeni bir skandal patlak veriyor gibi. Yani yakında soruşturmada beşinci dalga gelirse kimse şaşırmaz. Benden söylemesi.